Günaydın arkadaşlar. Bitcoin Standard and Poor's beş yüz ile bir karşılaştırma yapmak istiyorum. Şu bölgede bildiğiniz gibi Standard and Poor's beş yüz yükseliş trendini bitirmiş ve düşüş trendine geçmiş idi. Tabii ki düşüş trendi sürekli aşağı yönlü hareketle değil, düzeltmelerle yaşanır. Burada da şu anda düzeltmenin uzatmalarını yaşıyoruz. Bakın iki yüz günlük E M A'ya geldik aşağıdan ve bir önceki tepe seviyesindeyiz. Hatta önümüzdeki bugün yarın şu bölgeyi azıcık daha geçmesi düşüş trendini sonlandırmayacaktır. Neden? Çünkü düşüş trendinin sonlanması için şu yeşil düşenin kırılması lazım. Ve bu bölgede sabırsız yatırımcılardan alanlar düşüş devam ederse uzun süre taşımak zorunda kalacaklar. Peki Bitcoin'le ilişki nasıl? Bakın Bitcoin'de de bir yukarı doğru hareket söz konusu. Buradaki kadar dik olmasa da Bitcoin'de paralel bir şekilde yükseliyor. Bakalım burası aşağı dönünce Bitcoin yukarı doğru hareketini sürdürmeye devam edebilecek mi? Yoksa pozitif korelasyon devam edecek. Burası Amerikan borsası Standard and Poor's beş yüz aşağı doğru döndüğünde Bitcoin'de paralel hareket nedeniyle o da aşağı dönecek mi? Buraya bir soru işareti koyalım ve gözlemeye devam edelim. Ve arkadaşlar U S D T dominans. U S D T dominans biliyorsunuz Bitcoin altmış dokuz bin seviyesinden düşüşe başladığı zaman U S D T dominans yükselmeye başlamıştı. Ve şu bölgede açıyı dikleştirdi. Oldukça yüksek seviyelere geldikten sonra bakın şurada arkadaşlar artık toparlıyoruz. Yani U S D T dominans düşmeye başladı. Şurada ilk kısa desteğini kırdı. Şurada bir alttaki kısa desteğini kırdı ve ana desteğine doğru yaklaşıyor. Gördüğünüz gibi. U S D T dominansın şu desteğini kırması Bitcoin'i otuz binin üzerine atar demiştim.
Şimdi grafiğin üzerine bakın Bitcoin'e ekledim. Gördüğünüz gibi Bitcoin altmış dokuz binden düşerken U S D T dominans da sürekli yükseldi. Ve U S D T dominans düşmeye başladığında Bitcoin'de on yedi bin altı yüz yirmi ikide dip yapıp o da yükselmeye başladı. U S D T dominans kendi desteğine doğru düşerken, ana desteğine doğru, Bitcoin'de kendi ana direncine doğru yükseliyor. Ve bu yükselişin sadece bir düzeltme olduğunu söylemiştik. Bu da bu kadar yeter. Takip ediyoruz. Ana desteğimize doğru yaklaştığımızı ve burayı kırarsak yükseliş trendine gireceğimizi daha önceden paylaşmıştım. Ve Bitcoin. Arkadaşlar günlük grafikte gördüğünüz gibi on yedi bin altı yüz yirmi ikide dibi yaptıktan sonra on yedi bin altı yüz yirmi iki ve yirmi üç bin bandında bir yatay harekete başladık şu bölgede. Gördüğünüz gibi rengi farklı ve yirmi üç bin direncini yukarı doğru kırdık. Şurada. Hala yirmi üç bin direncinin üzerindeyiz arkadaşlar. Bu arada bir yükseliş kanal desteğimiz oluştu ve bu kanalın içinde harekete devam ediyoruz. Çok sert hareketler yok. yirmi üç bin direncinin kırıldığından sonra, kırılmasından sonra direnç hemen üzerinde güç topluyor. İşlem hacminde şu bölgeye kadar bir artış gelmişti. Son günlerde bir zayıflama var ve şu bölgenin işlem hacmindeki iyice zayıflamanın nedeni hafta sonu olduğunu söylemiştim. Ve dün pazartesi yeniden işlem hacminde güçlenme, artış dikkat çekiyor. Bu da olumlu. Göstergelere bakalım. R S I'lar olumlu konum, güzel değerlerde. M A C D, arkadaşlar M A C D'de onaylı al tut sinyali var, mavi olan. Yeşil olan M A C D az, sat sinyali gelmişti ama hala referans hattının üzerinde ve yeniden kafasını yukarı doğru çevirdi. Ala dönebilir. Bu da olumlu. Momentumlara bakınca dört momentumda sıfırın üzerinde. Dikkat edilmesi gereken en kısa iki periyodun referans hattına doğru gevşemiş olması, referans hattının altına inmesi satış baskısını artırır. Ve günlük grafikte stokastik slow yeniden yukarı doğru döndü. Triggerin üzerinde aşırı alım bölgesine doğru yükseliyor. Arkadaşlar göstergeler günlük grafikte olumlu.
Yukarı doğru hareketin devam etmesini ve kanalı muhafaza etmelerini bekleriz. Şu desteğin kırılmasını beklemiyorum. Grafiğimizi gün, günlükten dört saatliğe alalım. Bakın dört saatlikte şu kısa desteğin kırılmasını beklemiyorum. Buranın kırılması Bitcoin'i yirmi iki bin üç yüzlere doğru, şu kanal desteğine doğru götürür. yirmi dört bin üç yüzdeki şu zayıf ara direncin kırılması durumunda da yükselişin yirmi beş bin beş yüzlere kadar devam etmesini, yani şuradaki kısa vadeli yükseliş kanal direncinin test edilmesini beklerim. Mutlaka stopunuz olsun. Bu arada da Doğuş hocamızın paylaştığı bir haber var arkadaşlar. BlackRock Coinbase ile işbirliği yapmayı planlıyor ve bunun bir e, kurumsal yatırımcılar tarafından Bitcoin için güçlü bir sinyal olduğu değerlendiriliyor. Olumlu bir sinyal. Bir diğer haber, gene bunu da Doğuş Hoca paylaştı. Diyor ki Bitfinex balinaları, yani Bitfinex'te işlem yapan balinalar iki yüz otuz bin Ethereum'luk uzun pozisyonu bin yüz doların altında açtıkları kapattı. Dolayısıyla arkadaşlar bu tür davranışlar, tarihsel olarak bu tür balina davranışları fiyatta bir düzeltmeye neden olur diyor ve buna örnek veriyor. İşte şu bölgede benzeri bir long pozisyon kapatılmış idi. Long pozisyonlar şu eğri düştü ve Ethereum'un fiyatı da bir süre sonra gördüğünüz gibi ciddi bir şekilde düzeltme yaptı. Aynı Ethereum'da long pozisyonlar gene yükseldi. Şurada ciddi bir şekilde satış yedi. Gene Ethereum'un fiyatında ciddi bir düzeltme oldu. Şimdi de long pozisyonlar yükselmişti. Ciddi bir satış yedi ve Ethereum fiyatı ne olacak diye dikkat çekiyor. Bunu da size dikkatinize sunarım. Daha önce iki defa olmuş olması üçüncü defa olmasını gerektirmez ama olabileceğini göz önünde bulundurmak lazım. Ve arkadaşlar son olarak da e, E G L D'nin altmış beş dolar direncini kırdığından bahsedeyim. Ethereum'da dün bin yedi yüz yirmi sekiz dolar direncinin test edildiğini söylemiştim. Seanslık grafikteyiz, gördüğünüz gibi bin yedi yüz yirmi sekiz dolar direnci kırıldı ve kısa yükseliş kanal desteği korunuyor. Artık hedef iki bin dört yüz dolar seviyesidir. Ekranda gördüğünüz gibi bu E G L D beş yüz kırk dört dolar seviyelerinden düşüşe başladı ve arkadaşlar kırk doların altına kadar geldi. kırk dolar altmış dört altmış beş dolar bandında yatay hareket etti ve gördüğünüz gibi artık bu yatay hareket bandının direncinin üzerinde üçüncü gün bugün seanslık bazda tabii ki kırdı. Bu altmış beş doların altına bir stop loss altmış üç dolara mesela stop loss konularak gevşemelerde alım düşünülebilir. seksen sekiz ve yüz üçte ara dirençler var. Gene yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz dolar seviyelerinde iki yüz günlük E M A var. yüz yirmi beş dolar ilk hedefidir E G L D'nin. Binance Coin gene günlük grafiğimiz, dün bahsettim topluluk sekmesinden üç yüz otuz üç dolar direnç seviyesi önemli bir direnç ve iki yüz günlük E M A da buradan geçiyor. Burayı test ediyor. Şu anda teknik analiz diyor ki taşıyanlar Binance Coin'i satsın. üç yüz otuz üç dolar direnci kırıldığında satılanlar geri alınsın dört yüz yirmi dokuz dolar hedefi için diyor. Link'e bakalım arkadaşlar. Link düşüş trendi sonunda beş elli dolar seviyelerine kadar gevşemişti. beş elli sekiz doksan bandında Link'in yatay hareket ettiğini görüyoruz. sekiz doksan eski bir direnç. sekiz doksanı şu anda aşağıdan test ediyor. Kırabilirse hedefi on iki buçuk olacak. Taşıyanlar burada satış. sekiz doksan kırıldığında satılanların geri alınmasını planlayabilir. Solana'da arkadaşlar düşüş trendi sonrasında kırk iki dolar direncini kırmayı deniyor. kırk iki doların üzerinde gördüğünüz gibi seanslık bazda kırdı, günlük bazda ikinci gün henüz. Buranın kırılması durumunda da arkadaşlar elli sekiz dolar hedefi olacak. Şu kısa vadeli yükseliş kanal direnç bölgesi elli bir dolardan geçiyor. Tron gördüğünüz gibi düşüş trendi sonrası beş sent ile yedi nokta bir sent arasında yatay hareket ediyordu. yedi nokta bir sentte iki yüz günlük eması var. Buranın kırılması durumunda arkadaşlar yeni hareket bandı yedi sent ile on sent arası olacak. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Bol kazançlar diliyorum. Öğleden sonra gene paylaşımlara başlarım. Hoşça kalın.